Selamun aleyküm bacı canlarım. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyisiniz canlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur. Sağlıklısınız canlar. Ben şöyle mercimek çorbası pişireceğim arkadaşlar. Ben bugün mutfak dolaplarımı temizledim bayağı. Bayağıdır benim mutfak dolabının içine girmiyordum. Bütün kaplarımı indirdim. Yıkadım, yerleştirdim. Örtülerini değiştirdim. Canlar şu davlumbaz kaldı. Onu da tamamen çıkarttıracağım oğluma. Onunla birlikte yapacağım. Fırınımı sildim. Bugün bayağı işler yaptım canlar. Şimdi de mutfağımı süpüreceğim. Balkon camını sileceğim. Mutfak şey kapısına. Boydan boyayacağım. Benim kapım biliyorsunuz. Domatestir, şeydir, melemendir, salçadır derken evden ilgilenemedim arkadaşlar doğru düzgün. Bayağı bir iş var. İnce iş. İnce iş yapılacak arkadaşlar. Başka bir şey yok da ince iş. Şöyle birazcık salça koydum. Dün tavuk yapacaktım canlar. Tavuk yapmaya fırsatım olmadı. Akşam ezanı okunuyordu. Ben hala balkon yıkıyordum arkadaşlar. Ben klor bulyon atıyordum daha önceleri de. Eşim klor bulyon atma dedi. Ben de bir tane tavuk bageti attım içine bir tane. Lezzeti çıksın diye canlar. İçine de bir şey koymadan tadı çıkmıyor ya. Mercimeğimi güzelce kavurayım. Sizler ne pişiriyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Arkadaşlar işlerinizi, güçlerinizi bitirdiniz mi? Akşam yemeklerinizi yaptınız mı canlarım?
Bundan mı pişirsem ki ya? En güzeli tavuk yahni yaptım. Çok az bir suyla. Tavuk suyu kalıyor içinde. Tavuk yahni çok güzel oluyor canlar. Tavuk yahni yapmaya karar verdim arkadaşlar. Bu bayağı güzel kaynadı arkadaşlar. Şöyle birazcık zeytinyağı döktüm. Güzel bir mercimek çorbası olsun canlar. Mercimeği biraz kavurdum. Salçasıyla, yağıyla beraber. Şöyle baharatlarını da atalım canlar. Şöyle birazcık toz biber atıyorum. Çok da acı toz biberimiz. Eşim acı diyor, değil diyor ama vallahi acı. Şöyle azıcık da tuz. Oo. Biraz da karabiber çektim. Birazcık mühürleyeceğim canlarım ben bunu.
Tuz attım mı hiç hatırlamıyorum. Atmışım mı bilmiyorum. Daha sonra da atarım canlar. Tuzu acaba var mı? Çok az var da. Azıcık daha atayım şöyle. Çok tuzlu olmasın canlar. Bu düdüklü tenceremi makineye ata ata sapının rengi ondan soldu canlarım. Canlarım güzelce sotelensin. Tavuğum şöyle bayağı bir sotelendi arkadaşlar. İki tane de soğan attım içine küçük küçük. Üç parça soğan attım. Şöyle tuzumuzu da atalım. Güzelce sotelensin tavuğumuz. Hem sası kokusu olmaz arkadaşlar, kötü kokmaz. Hem de böyle yaptığınız zaman çok lezzetli olur arkadaşlar. Çorbam da kaynadı.
Yemek derdinden kurtulmak istiyorum arkadaşlar. Akşamüstü olunca insanın yemek bile yapası gelmiyor. Vallahi dünen ne yemek yaptım, ne bir şey ettim. Akşam ezanı oldu hala. Balkon yıkıyordum. Akşama kadar domatesle uğraştım canlar. Akşam olunca da yemek yapasım gelmedi. Sonra eşimi aradım. Birer pide ne aldı gel dedim artık. Pide falan yaptırmış. O da Allah razı olsun. İçecek almış. Pide mide yaptırmış. Çıktı geldi. Öylece onları yedik arkadaşlar. Canlarım bu güzelce sotelendi. Böyle birazcık salça koyacağım. Çok az koydum salçayı zaten. Eşim hoşlaşmıyor canlar salçadan. Çok salçalı oldu mu yiyemez, sevmez. Canlarım baharatını indirecek zaman koyuyorum ben. Eti karartır çünkü. Sotemiz pişsin. Tavuk yahnisi pişsin. Suyunu çeksin. Kalan suyu da zaten çok az kalır. Çok fazla su koymadım. Piştikten sonra gösteririm canlarım size. Neyse bakayım canlar pişsin. Yemeklerimi göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle bir açalım bakayım ağzını canlar. Yemeğimiz pişmiş mi?
Oh, lime lime pişmiş. Çok da güzel pişmiş, dağılmış. Suyu da son derece güzel. Az bir şey şöyle daha özleşsin suyu. Açık şeyde. Çorbamın da altını söndürdüm. Çorbam da pişmiş. Onu da bir blenderdan geçireyim sizlerle birlikte. Şöylece. Tamam. Çorbamın işi de bitti. Bir bakalım pürüzsüz olmuş mu canlar? Oh, süper. Pürüzsüz güzel bir mercimek çorbası oldu. Altını da açtım. Çok güzel olmuş. Ellerime sağlık. Tavuğum da pişti. Şöylece tavuğum da pişti. Yeter. Bunun da altını söndüreyim canlar. Karabiberini çekeyim. Şöyle karabiberini çektim canlar. Birazcık da toz biber attım. Yeterli canlar benim için bu baharat. Şöyle çorbama da karabiber çektim canlar. Bunun pul biberini önceden atmıştım zaten. Eşim çok salçalı sevmiyor arkadaşlar. Çok az bir salça kullanıyorum o yüzden. Şöylece yemeğim de hazır. Buna da toz biber ektim, karabiber ektim canlar. Şimdi sıra geldi pilav pişirmeye canlarım. Şöylece açıp unutmuşum arkadaşlar tenceremin altını. Bulaşık makinesine attığımda düzelir. Yanıyor gibi olmuş tencerem canlarım. Allah'ım ben niye böyle unuttum, unutkunum arkadaşlar. Bu kadar unutkanlık olur mu? Ah. O kadar unutuyorum ki her şeyi. O kadar unutuyorum.
Canlarım, bu benim kendi kesmiş olduğum eriştem. Şehriyem. Kendim kestim bunu ben makinamda. Geçen sene kesmiştim. Tam bir sene oldu, daha bitiremedim. Bu sene yine keseceğim Allah nasip ederse. Şöyle güzel kavrulsun. Şöyle. Zeytinyağı çok çabuk yanıyor canlar. Vallahi zeytinyağı çok çabuk yanıyor. Çok lezzetli oluyor ama zeytinyağlı pilav. Çok lezzetli oluyor ama zeytinyağlı pilav çok da çabuk yanıyor. Şöyle azıcık daha mı atayım? Bu Osmaniye bulguru arkadaşlar. Bunu çok fazla pişirmemeye gayret ediyorum bitmesin diye. Şöylece suyumu koydum. Pilavım pişsin, görüşelim canlarım. Canlarım, şöylece balkonumun soğanları. Ben bunları ekeli bir ay falan geçti. Bir ay, bir buçuk ay oldu. Belki de iki ay olmuştur. Şöylece şöyle şöyle kesiyorum. Salçayı karıştırdım, parmağıma da salça değmiş. Şöyle koparıyorum. Salataya koyacak kadar canlar. Kopardım yeşil soğanımı. Böyle güzelce yeniden tazeler bu. Canlarım. Salata yapacağım. Ben her sene ekerim böyle. Hiç yeşil soğan derdine düşmem. Erkenden ekerim, yetişir. Ondan sonra böyle koparır koparır kış boyu yerim. Bakın şurada da fesleğenim var. Fesleğenlerim de nasıl güzel tazelemiş. Mis gibi salatası oluyor canlar bana. Mis gibi. Fesleğenim.
Şöyle. Şurada da nanem var canlar. Şurada da bir domatesim var. Domates çıkmış, çekmedim. Domatesin yaprağının kokusunu çok severim ben. Şöyle nanemi de alıyorum. Yeşil soğanımı alıyorum. Birazcık da maydanoz eksem iyiydi ama iş yapmaktan, güç yapmaktan maydanoza fırsat gelmedi. Of, nanem de nasıl güzel koktu. Şu bir kök naneyle şu fesleğenler bana yetti canlar. Bir yaz boyu tükettim bunları ben. Şöyle domatesimizi de alalım canlar. Pembe domateslerden alayım. Şöyle. Şöyle güzel bir salata yapayım canlarım. Allah'ım nasıl güzel yaratmış, kurban olduğum Allah. Şöyle salatamı da yapıyorum canlar. Pembe domatesimle. Ses geliyor, televizyon sesi. Şunun büyüklüğüne bak. Maşallah bir tanesinden bir tepsi salata çıktı. Yazın alışıyorum bu lezzete. Kışın domatesi yemek bile istemiyorum. Marketin domatesleri, hormonlu domatesleri. Oh, mis gibi oldu. Bir tane de şunu doğrayayım yeter. Çoban salatası. Pembiş domateslerimle. Anam iki domatesle bir tepsi salata oldu.
Monik, ne yapıyorsun oğlum? Güzel kokmadı mı? Güzel koksa miyavlardın. Monika.
Soğan kokusunu sevmiyormuş.
Evet. Pilavım da pişti herhalde. Altını söndürdüm. Pilavımıza da bakalım. Pilavım da pişmiş tane tane.